Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrar böyle sohbet edeceğimiz bir video olacak. Benim bugün tam olarak 40 günüm kaldı öncelikle. Yani 26 Kasım'da, daha önce ya da daha geç olmazsa 26 Kasım'da doğumum görünüyor. Artık kontrolleri 3 haftada bir değil 2 haftada bir gidiyorum. Bebeğim sanki biraz daha böyle karnım aşağıda gibi hissetmeye başladım. Gün geçtikçe ve zaman azaldıkça korkum ve heyecanım artıyor diyebilirim ama her zaman diyorum ki yapacak bir şey yok. Bebek bir şekilde doğacak. Bunu her kadın bir şekilde tamamlıyor. Sen de bu aşamadan geçeceksin diye kendimi rahatlatmaya çalışıyorum. Neyse. Bugünkü konumuz nedir? Bugünkü videomuzun içeriği nedir? Aslında şöyle, biliyorsunuz ben daha çok Hindistan'da böyle gezerken, markete giderken ya da Hindistan'da gezdiğimiz şehirleri size gösteriyorum ve bundan da çok keyif alıyorum. Ama bu hamilelik sürecimde Türkiye'deyim ve Türkiye'de doğumum gerçekleşecek. O yüzden artık böyle gezmeli, görmeli videolar değil de biraz daha ben de artık oturuyorken merak ettiğiniz şeyleri anlatmayı seviyorum. Ve en çok merak edilen konu aslında bugünkü konumuz, yani bugünkü konuşacağımız konu evlilik ve kayınvalide. Bu ikisi çok merak ediliyor ve herkesin hem benim özelimde hem de Hindistan'ın genelinde merak ettiği, öğrenmek istediği çok şey var. Ben öncelikle evlilikten başlamak istiyorum aslında. Bu arada benim gözlemlediğim, yani 4 yıllık evliliğimde ve 4 yıldır Hindistan'a gelip gidiyorum ve Hindistan'a bir turist olarak gidip gelmiyorum. Hindistan'da bir gelin olarak yaşıyorum. Oradaki kültürü derinlemesine gerçekten yaşıyorum ve bu konuda gördüğüm çok fazla ilginç, gözlemlediğim deneyimler var. Evlilikten başlayalım. Şimdi benim için evlilikte en önemli kısım, bana göre ortalamanın biraz da üstünde Hindistan'daki evlilikler görücü usulü oluyor. Hatta şöyle bir örnek vermek istiyorum size. Hindistan'da her sabah 5-6 gibi herkesin evine gazete dağılır ve herkes gazetesini okur. Türkiye'de bu çok azaldı ama ben bu gazete kültürünü seviyorum. Ve gazetenin belirli bir sayfasında her gün değişik ilanlarla, ilanlar dediğim ama ev ya da araba <laughs> ilanı değil, gelin ya da damat ilanları oluyor. Bu da nasıl oluyor? Mesela 30 yaşına kadar geldiniz ve hala kafanıza göre birini bulamadınız. En çok okunan gazeteye ya da herhangi bir tercih ettiğiniz gazeteye adınız, soyadınız, yaşınız, hangi okuldan mezun olduğunuz, hangi üniversiteden mezun olduğunuz, hangi burçtan olduğunuz, doğum saatiniz gibi böyle önemli bilgilerinizin yer aldığı Bazen fotoğraflı, bazen fotoğrafsız ilanınızı veriyorsunuz ve ertesi gün ya da o hafta içinde ya da yakın zamanda size uygun bir kız, size ya da uygun bir erkek varsa sizi arıyorlar ve aileler görüşüyor. Tabii Hindistan'da ailelerin birbiriyle uyumlu olması çok daha önemli bir konu. Yani ben bunu kendi gözlerimle her gün gazeteyi elime aldığımda o sayfaya bakardım, onu incelerdim ve bu bana çok garip gelirdi. Ama Hindistan'da bu çok normal ve çok olağan bir durum. İkinci olarak ailelerden bahsettik. Benim gözlemlediğim diğer şey ise şu. Türkiye'de de biraz daha eskiden böyleydi ama artık değil. Artık gelin ve damat kendi kararlarını kendi alır ve daha fazla ikisinin hayatı olduğunu bence aileler de şu jenerasyonu kabul etmiş durumdalar ama Hindistan'da hala böyle değil. Bana göre hala Hindistan'da aileler evleniyor. Aşk evliliği olsa da, görücü usulü evlilik olsa da ailelerin uyumu, ailelerin karar vermesi çok daha önemli ve her olayda zaten bence aileler karar veriyor birçok şeye. Bu arada en çok sorulan sorulardan birisi de Hindistan'da gerçekten düğünü, yani evliliğin tüm masraflarını kız tarafı mı karşılıyor? Evet, bu doğru. Dünyanın birçok yerinde, hatta dünyanın %90'ında belki de düğünü erkek tarafı yaparken Hindistan'da bu tam tersi. Buna bakış açılarının sebebi de şu. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz bu konuda? Lütfen yorumlarda bana bildirin. Çünkü ben farklı kişilerin görüşlerini her zaman çok önemserim. Bunun altındaki yatan sebep şu. Kız ailesinin düşüncesi şu. Artık kızları için bunu bir son görev olarak düşünüyorlar. Yani Hindistan'da hala insanlar kızı verdik, artık o ailenin bir üyesi, bu evden çıktı kafasında oldukları için biz bu yaşımıza kadar kızımıza baktık, artık kızımızı evlendiriyoruz, bu bizim onun için son görevimiz. Artık o aile bakacak, hayatı boyunca her şeyini onlar karşılayacak düşünceleri var ve erkekler biraz daha önemli de baktığınızda. O yüzden kız tarafında her şey, tüm mesuliyet kız tarafında. Hatta kız tarafı oğlanın, yani damadın annesine, kız kardeşi varsa kız kardeşine de altın setler ya da bilezikler yapıyorlar. Ayrıca oğlanın teyzesine, dayısına ya da halasına, yani birinci dereceden, ikinci dereceden akrabalarına havlular, kumaşlar, amcaya, teyzeye, halaya bile bir altın hediye veren var. Tabii bu yine değişir. Biliyorsunuz Hindistan'da hem fakiri hem zengini çok fazla. Bizde ne oldu <laughs> derseniz ki bizi de herkes çok merak ediyor. Bizde böyle şeyler olmadı arkadaşlar. Yani böyle şeyleri talep de etmediler. Herhangi bir şey biz de talep etmedik. Çünkü bizde de tam tersi olur. Bu boyutta değil ama bizde de kız tarafı herhangi bir şeye karışmaz. Sadece kızın çeyizi olur. Bizde de durum şöyleydi. Raja'nın ailesi geldiğinde biz küçük bir nişan töreni yaptık ve bunu tabii ki benim babam karşıladı buradayken.
Sonrasında Hindistan'da düğünümüz oldu. Onu onun ailesi karşıladı. Yine ben burada bir düğün de yapmak istedim. Ve o düğünde yine benim babam karşıladı. Yani aslında biz Türkiye'dekini benim ailem, Hindistan'dakini Raja'nın ailesi karşıladı. Hiçbir aile birbirinden herhangi bir şey talep etmedi. Herkes kendi bir ritüeli, bir inancı ya da bir yapması gereken bir şey varsa ona göre davrandı. Yani bizim evliliğimiz aslında bu şekilde gerçekleşti. Ama bu süreçte Hindistan'da gerçekten çok fazla kavgalar yaşanabiliyor. Çünkü erkeğin ailesi başlık parası bile istiyor. Başlık parası dışında araba talep eden var. Çünkü biliyorsunuz Hindistan'da gelin ve damat yeni bir eve taşınmıyorlar. Yani gelin aslında kayınvalide ve kayınpederin evine geçiyor. Bu da benim için ilginç bir durum. Çünkü ayrı ev bizde ayrı ev olur ve ayrı ev düzülür. O evi düzmek için iki aile de çocuklara yardımcı olur. Burada öyle değil. Mesela kız evlenirken kızın bir çeyizi oluyor. Mesela işte buzdolabı, çamaşır makinesi, yatak, yattıkları yatak ve işte yatak dolabı, ütü gibi ya da çeşitli mutfak eşyalarını kayınvalidesinin evine, yani çeyizini götürüyor oraya. Bunlar talep de ediliyor. Şimdi biraz ailelerden bahsettik. Düğünü kim karşılıyor bundan bahsettik. Fakat şunu da size anlatmak istiyorum. Şimdi Hindistan'da bizdeki gibi bir gün kına, bir gün düğün olmuyor. Çok fazla ritüel ve çok fazla inanış var. Evlilikte çok önemli bir kurum Hindistanlılar için. Yani doğum, ölüm ve evlilik üç önemli olay da bence en önemlisi evlilik. En çok önem verdikleri evlilik. Şimdi görücü usulü ya da aşk evliliğinde ailelerin uyumlarını konuşmuştuk. Aileler uyumlu oldu ve her şey planlandı. Roka denilen bir seremoni yapıyorlar. Buna ben söz diyorum aslında. Fakat böyle Türkiye'deki gibi işte sözlenelim, nişanlanalım, yüzük takalım, 6 ay, 1 yıl böyle kalalım gibi bir şey yok. Bu roka seremonisi biraz daha aileler tanıştıktan sonra artık hani bu iş oldu imajı vermek çevreye ve bir yüzük takmak. Ondan sonra tabii dediğim gibi yani hemen düğün oluyor. Yani bundan 2-3 gün sonra bir nişan yapıyorlar. Ondan birkaç gün sonra da düğünleri oluyor. Yani sanki böyle bir hafta içinde her şey oluyor gibi. Tabii buna çok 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 önceden hazırlanmaya başlıyorlar. Çok fazla hediyeler, tatlılar gelip gidiyor iki aile arasında. Ev telaşı yok, ev düzme telaşı ya da bir kiralık ev arayışı yok ama çok fazla böyle ritüeller ve organizasyonun olduğu bir süreç aslında. Bu roka seremonisi ve daha sonra nişan olduktan sonra bizdeki gibi kına değil de düğünün olacağı günden bir gün önce ya da düğünün olacağı bir gün, gün içinde bir saat ya da 2 saat düğünün olacağı yerde günün belirli bir saatinde, atıyorum işte 1 ile 3 arası öğlen belirli bir organizasyonda, yani belirli güzel dekore edilmiş bir yerde bir Hint kınacısı ya da iki tane Hint kınacısı geliyor Ve o gün, o akşam Hint kınası yapmak, Hint kınası göstermek isteyen kadınlar için Hint kınası çiziyor. Yani bizdeki gibi işte ağlayalım, kınanın biraz daha derin bir anlamı, kayınvalidenin böyle altın falan koyduğu herhangi bir önemi ya da manevi bir durumu yok aslında. Yani kına konusunda kına da bu şekilde çok basit bir şekilde ilerliyor. Benim en çok sevdiğim ve bende de ne yazık ki olmadı ve içimde hep böyle bir ukde kaldı diyebilirim. Zerdeçal seremonisi oluyor. Buna haldi seremoni diyorlar. Zerdeçal Hindistan'da en önemli baharat. Her yemeğe yarım çay kaşığı da olsa zerdeçal giriyor ve zerdeçal Hindistan'da güzellik sembolü. Çok eski zamanlardan beri. Kadınlar yüzlerine hep zerdeçal maskesi yaparmış ve bilmiyorum tam olarak nasıl çıktı bu seremoni, düğünle nasıl bağdaştılar ama düğün günü sanırım işte kadına güzellik versin, bir ışıltı versin diye düğün gününün sabahı herkes tüm davetliler ve gelinle damatla sarı ya da turuncu yani zerdeçal renklerinde giyinerek bu seremoniyi gerçekleştiriyorlar. Yine bu seremonide hediyeler, takılar, tatlılar veriliyor iki aile arasında. Ben gerçekten bu seremoniyi çok beğenmiştim. Çünkü herkes sarı giyiyor, birbirlerine zerdeçal atıyorlar. Bu arada aynı zamanda gelen konukların aslında asıl amacı daha önceden hazırlanmış gül suyu ya da normal suyla karıştırılmış zerdeçal maskesini gelinle damadın yüzüne sürüyorlar. Fotoğraf çekiliyor, işte hediyeler veriliyor ve daha sonra zerdeçal seremonisi de genelde işte 11 ile 1 arası, 2 arası falan sürüyor. Bu arada size bahsettiğim tüm ritüeller yani roka, işte nişan seremonisi, kına ya da bu zerdeçalda hep bahsettiğim yerlerde muhakkak gözünüzde şey canlandırın. Yani 10-15 çeşit tatlılarla birlikte, içeceklerle birlikte böyle bir alanda sürekli yemek yiyebileceğiniz ya da işte atıştırmalıklar atıştırabileceğiniz bir menüde oluyor. Hindistan'da gerçekten yemek çok önemli bir kültür. Cenazede, doğumda, evlilikte, yaptığınız her cemiyette yemek vermelisiniz. Şimdi bizdeki yemekler de genelde böyle işte lahmacun ya da pide ayran, işte pilav ayran ya da işte çorba, pilav, bir yemek ve bir tatlı gibi böyle bu tarz yemekler oluyor benim bildiğim. Bu zerdeçal seremonisi dediğim gibi genelde düğünün sabahı olur ve düğün akşamı da güzel bir aşk şarkısıyla gelin ve damat çıkar. Ama bizdeki gibi bir böyle dans olmuyor. Bir koreografi canlandırıyorlar genelde. Daha sonra ikinci dansta da böyle diğer çiftleri de sahneye alalım gibi de bir şey olmuyor. Yani diğer çiftler dans etmiyor. Genelde koreografi yapan çok yakınları olursa, kayınvalide, kayınpeder ya da kızın anne babası ya da kızın abisi, yengesi, damadın herhangi bir tanıdığı bir çift, genelde çiftler oluyor. Bir koreografi canlandırabiliyorlar ve daha sonra sahnede onları bekleyen koltuğa geçiyor gelin ve damat ve asıl çok uzun sürecek, hatta gecenin sonuna kadar sürecek olan bu takı alışveriş töreni başlıyor. Mesela bir pasta kesilmiyor.
Şimdi düğünü bitirdik. Düğünü bitirdikten sonra gelin ve damat balayına gittiler ya da evlerine geçtiler. Bundan sonra hayat gelin için nasıl oluyor diye de herkes merak ediyor ve bir de kayınvalide unsuru diye hepimizin böyle Hint dizilerinden özellikle izlediği bir Gopi gelinle kayınvalide vardı galiba. Öyle bir şey vardı. Bana da sürekli atıyorlar ve soruyorlar senin kayınvaliden de böyle mi ya da kayınvalideler gerçekten çok mu acımasız falan diye. Benim de gördüğüm, biraz da kendimden örnek vererek gideyim bu konuşmaya. Benim öncelikle genelde gördüğüm en ilginç şeylerden birisi de Hindistan'daki insanların sabahleyin çok erken kalkmasıydı. Buna benim kayınvalidem ve kayınpederim de dahil. Sabah 5'te kalkarlar ve 5'te uyandıklarında ilk yaptıkları şey sütlü çaylarını yapmak ve onu içmek oluyor. Daha sonra da gün içinde o günkü rutinlerine devam ediyorlar. Bana göre de Hindistan'daki bir gelinden beklentileri tabii ki hizmet ve aynı zamanda sabah gelinin de erken kalkması ve gelinin kalktığı gibi kayınvalide ve kayınpederine hemen bir çay hazırlaması. Bu arada sadece çay değil, yanında illa 2 tane bisküvit de yer Hintliler. Hindistan'da şeker oranı çok yüksek. Çok fazla çay içiyorlar. Günde 4-5 kere çay içiyorlar ve çok şekerli çay içiyorlar. Çayın yanında illa böyle bir bisküvi kültürü de çok önemli. Yani çayın yanında illa bisküvi getirmelisiniz. Normalde fırın yok evde. Yani fırın pek fazla kullanılmıyor. Hatta hiç kullanılmıyor. Ben böyle işte bir misafirliğe gittiğimde orada fırına işte bir kek atalım ya da fırından bir kek çıkartalım, çayın yanında bir poğaça olsun, kurabiye olsun gibi bir durum yok. Genelde bunlar fırından alınıyor ama bizde pek bisküvi ikram edilmez. Onlarda da bisküvi çok önemli. Neyse, gelin sabah çayını verdikten sonra kayınvalide ve kayınpederine, onları mutlu ettikten sonra o günün kahvaltısı, öğle yemeği ve akşam yemeğini de kayınvalidesiyle birlikte planlaması gerekiyor. İşte anneciğim ne yapalım, ne yemeği yapalım bugün gibi. Bizim evimize gelirsek, bu arada ben <laughs> hiçbir zaman böyle 5-6'da kalkan bir gelin olmadım. Kimse de böyle bir beklentiye girmedi açıkçası. Bana hiç herhangi bir şey hissettirmediler bu konuda. Ben genelde Türk usulü 8.30-9'da her zaman o zamanlarda kalkarım. Yine o şekilde uyanan birisi oldum. Keza Rajan da öyle. Kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeği konusuna gelirsek, bizde de Hint yemeklerini özellikle ben ilk zamanlarda pek fazla bilmediğim için kayınvalidem yapar, ben de taşırdım. Bulaşık yıkama ya da temizlik yapma gibi bir durumumuz yoktu. Yani eve gelen birkaç kişi vardı ve onlar o gün ya da ondan bir gün sonra genelde dünden kalan işleri yaparlardı. Yani bizim aslında yaptığımız tek iş vardı. O da yemek. Ben Bende de taşıma ve toplama diyebilirim. Ben bildiğiniz bu roti ekmeklerinin hamurunu da her sabah kendim yoğurmaya başladım. Çünkü gelen kişinin yoğurması, ellerinin hijyenikliği çok da böyle içime sindi sinmedi. Benim de pek bir işim yok. Ben bu hamur olayını kendime görev edindim ve her sabah atıyorum işte 2 kase undan, tam buğday unundan ve biraz suyla birlikte roti hamurunu yoğurdum. Hatta bu benim takipçilerimin arasında ve özellikle kendi çevremde de çok fazla gündem oldu. Birçok kişi işte her gün hamur mu yoğrulur falan diye böyle hem kendi aileme hem de beni sosyal medyada sadece sosyal medyadan tanıyan birçok kişiden ben bu şekilde mesajlar almıştım ama benim için günde gerçekten 10-15 dakikamı almayan sadece 2 kase undan ve biraz suyla bir hamur karmak benim için pek de zor bir olay değildi. Yani ben belirli bir süre sonra kayınvalidem yemek yaparken ben de hamur ve roti açma, günde 2 öğün roti yiyoruz ve günde herkes bir öğünde ikişer tane roti yer. Hindistan'da yine bu gelinlerin görevi, yani roti, hamur, yemek, hatta kayınpederi ya da yine eşi eğer gidiyorsa işe, çalışmaya, sefer tasları çok yaygın. Çünkü Hindistan'daki iş yerlerinde yemek vermiyorlar. Öğle yemeğini de hazırlar sabah çok erken bir şekilde uyandıkları için sefer tasına koyar ve o şekilde gönderir eşlerini. Bu arada ben yine şundan bahsetmek istiyorum. Aslında gelinin hayatı nasıl değişiyor diye konuşmuştuk. Yani evlendik tamam, sonra kayınvalide ve kayınpederin evine geldik ama yine sadece Hindistan'da değil dünyanın birçok yerinde de kadının soyadı, kadının yaşamı, kadının birçok şeyi değişiyor ve hep kadın adapte olması bekleniyor. Özellikle evlilikten sonra. Hindistan'da da tamamen, hatta bundan çok daha fazlası bu şekilde. Kadın artık damadın evinde yaşamaya başladığında inanışlarını, ritüellerini de değiştirmesi gerekiyor Hindistan'da. Mesela nasıl diyeceksiniz? Şimdi size bunu canlı bir örnekten bahsetmek istiyorum. Bu gerçekten benim Hindistan'da en şaşırdığım olaylardan birisiydi. Siz ne düşüneceksiniz bunu bilmiyorum. Bu yine Raja'nın çok yakın arkadaşlarından bir örnek olacak. Çok yakından tanıdığımız bir çift. Oğlan Brahminlerden, yani Brahmin en üst kasta ve din adamları diye geçiyor. Yani çok dindar olan bir aileden geliyor. Kızsa çok dindar olmayan daha normal bir kastan geliyor. Oğlanın ailesinde hiç et yiyen, eti evine dahi sokmaları yasak. Yani kendileri de zaten çok dindar oldukları için et tüketmiyorlar kesinlikle. Ama kızın ailesinde böyle bir olay yok. Kız normal doğduğundan itibaren yumurta, tavuk ve kuzu eti olmak üzere annesi ve babasıyla birlikte et tüketiyor ara ara. Gayet normal, yani vejeteryan ve vejeteryan değil. Bunların ikisinin birleşiminde bu kız Oğlanın evine gittiğinde kayınvalide artık et tüketmemesini ve bu eve asla et giremeyeceğini söylüyor. Yani hayatı boyunca artık onlar ona inandığı için ya da onlar bu şekilde uyguladığı için kızdan da böyle bir şey bekliyorlar. Bu arada bunu ben size kız kabul edecek mi etmeyecek mi diye anlatmıyorum. Çünkü kızın kabul etmeme gibi bir şansı yok. Kız da bize çok anormal gelebilir ama kız da bunu boynunun borcu, ben hani artık evlendim ve bu aileye gittim ve bu ailenin dediklerini yapmak zorundayım kısmında hiç inat ya da hiç, yani gelin işte evlendikten sonra tamamen et yemeyi bırakıyor. Fakat işte eşi bildiği için et yediğini onu ara ara çıkartırdı ve gizli olarak et yerlerdi dışarıda. Çocuk da sonra yemeye başlamıştı ama tabii evin üyeleri bunu bilmiyordu. Bana gerçekten hani anne ve baba bu kadar baskı olması ya da işte anne baba et yemeyeceksiniz, biz çok dindarız diye büyüttükleri çocukları bir gün et yemeyi onlardan gizledikleri ya da işte gelinin o aileye gittiğinde gizli kaçak et yemesi gerçekten <laughs> benim çok garibime gitmişti ama bu orada yine çok anormal bir durum değil. Bu orada yine çok normal bir durum. Hatta bu anlattığım örnek ya da daha fazlası ya da daha hafifinin çoğunu çok fazla ailede bulabiliriz. Hindistan'da aileler gerçekten önemli ve kadından gerçekten oğlanın ailesine uyguluyorsa ya da ne istiyorsa onu benimsemesini istiyorlar. Ve kız da buna ben artık evlendim diyerek devam ediyor. Ayrıca yine bir canlı örnekten bahsetmek istiyorum. Ben biliyorsunuz Instagram'da bahçemi sürekli paylaşıyorum ve güzel bir bahçem var. YouTube'da da aynı zamanda öyle. Bizim evimizin sağ tarafında kalan komşumuzun 3 tane oğlu var. Fakat ikisini çok erken yaşta kaybetmiş yeni evlendikleri dönemde. Şimdi yine kayınvalide, kayınpeder, 3 oğlan, o 3 oğlanın eşi ve çoluk çocuk hep birlikte yaşadıklarını düşünün. Ve iki gelin de eşini kaybettikten sonra hala kayınvalide ve kayınpederle yaşıyorlar. Ve kayınvalide, kayınpeder ne zaman annene gidebilirsin, babanı ziyaret edebilirsin derse o zaman anne babayı ziyarete gidiyorlar. Ya da işte senin evlenmene izin verirlerse tekrar, ki evlenebilirler. Çok erken yaşta dul kalmışlar. Fakat yine bu kayınvalide, kayınpederle yaşam ve onlara uyumla ilgili size anlatmak istediğim bir örnekti. Yani gelinden hizmet ve gelinden söz dinleme ile ilgili gerçekten çok fazla şey bekleniliyor ve gelinler de buna herhangi bir itiraz ya da bir karşılık vermeden bu onların boynunun borcu, eşimin ailesi, bizden büyükler, anne babamız diyerek gerçekten çok masum bir şekilde bunu karşılıyorlar. Bu arada ben Hindistan'la ilgili konuşuyorum diyorum ama Hindistan çok büyük bir coğrafya.
Gerçekten çok büyük bir coğrafya ve ben size daha önce de dediğim gibi mahalle mahalle değil ev evde değişiyor birçok şey. O yüzden benim anlattıklarımı Hindistan geneli olarak düşünmeyin. Mesela bu evlilik süreci Güney Hindistan'da, atıyorum Mumbai şehrinde farklıdır. Ben size Pancap'ta gördüklerimi ve yaşadıklarımı anlatıyorum. Aynı zamanda bizde benim kayınvalide ve kayınpederimin benden bir talebi olduğu mu ya da bir beklentisi olduğu mu gerçekten olmadı. Herhalde yabancıyım diye ya da daha da çağdaş düşündükleri için diyebilirim. Onlar genelde erken kalktılar. Bizim kalkma saatimize karışmadılar. İşte ben Hint yemekleri bilmiyordum ama hamurda yardım ediyordum ve gerçekten ilk zamanlar çok kötü rotiler yapıyordum. Hiçbir şey söylememişlerdi hiçbir zaman. Böyle benden bir market alışverişi yapsın, gitsin, şöyle yapsın, bize çok iyi yemekler çıkarsın gibi düşünceleri olmadı. Aynı zamanda benim kayınvalidem gerçekten tamamen vejetaryen ve o da bu konuda. Yani benim kayınvalidem de kesinlikle et tüketmiyor. Çok uzun yıllardır vejetaryen. Fakat bizim evimizde kayınpederim ve Rajan et tüketirlermiş ve benim de tüketmem herhangi bir sorun olmadı onlar için. Yani biz tavuk, yumurta ve kuzu eti canımız istediği zaman ve canımız nasıl şekilde isterse hem pişirebilirdik hem dışarıda yerdik. Fakat sadece yine bana ilginç gelen bir şey vardı. Bu da bizim aileye özel bir durum gibi. Mesela bizim evimizde de kayınvalidem evet et yememize bir şey demezdi ama bir durumda bizi her zaman uyarırdı. Bizdeki cuma günü bilirsiniz mübarek bir gündür. Onlarda da salı ve perşembenin bir mübarekliği vardı sanırım. O günler et tüketmemizi istemezdi kayınvalidem. Biz de eve getirmez o günlerde ama dışarıdaysak yerdik. Bu Rajan ve benim aramda kalırdı. Mesela o gün çamaşır yıkanmasını da istemezdi. Tırnak kesilmesini de istemezdi. Saç yıkanmasını da istemezdi. Hani bu salı ve perşembe günleri sanırım orada yaşayanlar için ya da daha böyle Hindu inancına mensup insanlar için mübarek bir gün ve o gün belirli şeyler dini açıdan biraz daha batıl olarak yapılmaması gereken şeylere bölünmüş gibi gelmişti bana. Yani evlilik konusu dediğim gibi hani kız tarafında tamamen düğün ve yine evlendikten sonra kızdan hayatının tümüyle değişmesi bekleniyor ve o aileye uyum sağlanması bekleniyor. Tabii kızın belirli bir süre galiba bir ay ya da 40 gün falan bir anne baba evine gidememe süreci oluyormuş ama bu tamamen böyle kapı duvar kilitlenecek falan diye değil. Mesela benim görümcem tamamen istediği zaman gelmiş evlendikten sonra kimse ona niye gidiyorsun ya da niye geldin dememiş. Bu size bahsettiğim ya da sizin Instagram'da gördüğünüz videolar genelde biraz daha gelişmemiş toplumlarda oluyor. Ben de böyle bir şey duymuştum yani gelin düğünden sonra bir ay ya da 40 gün kadar falan kendi ailesine gitmiyormuş. Adapte süreciyle alakalı bir durummuş.
Yani arkadaşlar, kayınvalide gerçekten önemli bir unsur. Ve kayınvalidenin sözünden çıkmak kesinlikle yok Hindistan'da. Yani kayınvalideye tapmak var diyebilirim. Aynı zamanda düğünü de kız tarafı yapıyor ve düğünler hem çok masraflı hem çok gösterişli hem de çok bol yemekli oluyor. Hatta Rajan'dan bir kere şey duymuştum. Düğünün olacağı gün biz hiç yemek yemeyiz çünkü o gün bir ziyafet vardır diye. Gerçekten 12'ye kadar akşam herkes canı ne isterse gidip ondan alıyor, yiyor, gidip alıp yiyor falan. Yani 12'ye kadar hep yemek yeniyor. Gibi gibi yine ben bir düğün vlogu çekmiştim aslında. Onu muhakkak izleyin. O düğün gerçekten çok güzeldi. Bugün size evlilik ve kayınvalide ile ilgili biraz böyle kendi gördüklerim, yaşadıklarımdan yola çıkarak bir şeyler anlatmaya çalıştım. Yine böyle sohbetli videolar yapmak istiyorum çünkü benim de hoşuma gidiyor. Böyle otururken size bir şeyler anlatmayı seviyorum ve günlerim de aslında böyle geçiyor. Genelde oturuyorum bu ara. 34. haftadayım dediğim gibi. Yine merak ettikleriniz arasında dinle ilgili olabilir. Ölümle ilgili genelde çok sorular soruyorsunuz. Mesela işte kayınpederimin nasıl öldüğüyle ilgili de çok fazla soru geliyor. Yani çok fazla sorular var. O yüzden yorumları lütfen benimle paylaşın. Ben de bu başlığa göre tekrar size böyle anlatış videoları yaparım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi benim 40 günüm kaldı. Benim için bol bol dua edin. Ve kendinize çok iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Instagram'da Ece Kocabey Malik hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.